Ne var, ne bakıyorsun?
Bir boku beceremedin değil mi kazma?
Ne diyorsun oğlum sen?
Alarmı kısa devre yapmak çocuk oyuncağıymış. Gittin alakasız kabloları söktün keriz.
Kendin yapsaydın inek, tepemde carçurt edip kafamı karıştırdın.
Ulan sen de bu kabızlık varken biz değil Amerika'ya, Edirne'ye bile gidemeyiz.
Kafamı bozma lan hıyar!
Sen hıyar.
Başkomiserim o iki çocuk için gelmişler.
Otofareler için ha? Evet, ne diyeceksiniz deyin.
Komiser bey benim oğlum...
Başkomiser, başkomiser.
İlkin sen konuş.
Bunu bırak. Sayın Başkomiserim, benim adım Ali Haydar. Bu da hanım. Ulaş'ın anası.
Ulaş dediğin hangisiydi? Ha bildim, şu zevzek olan. Siz böyle mi çocuk yetiştiriyorsunuz?
Biz mi? Yok başkomiserim, çocuk bizim değil.
Nasıl yani?
Yani ikimizin değil.
Çocuğun anası bir kadın değil mi?
Evet o.
Bu kadın senin hanımın değil mi?
Yok.
Ya delirtme adamı. Daha demin hanım demedim.
Yok. Ha. Yani demesine dedim de onun adı hanım. Benim hanım değil. Benim yanımda çalışıyor.
Uzatma. Sen çocuğun neyi olayım?
Hiç, ben sadece...
O zaman sen lafa karışma. Hanım sen ne biçim anasın? Çocuk yapıp sokağa salmak kolay. Bunlara sahip çıkmak gerek. Bugün araba soyan yarın öbürsü gün neler yapmaz? İslah abi paklar bunları, İslah abi. İçeri tıkmalı ki bunları dünyanın kaç bucak olduğunu görsünler.
Yeter be. Buraya vaaz dinlemeye gelmedik. Ne biçim konuşuyorsunuz öyle? Bir kere benim nasıl anne olduğumu nereden biliyorsunuz? Çocuklarım için nasıl çırpınıyorum? Haberiniz var mı?
Hanım, hanım.
Hanım, hanım.
Gücünüz çoluk çocuğa mı yetiyor? Gidip de mafyayla uğraşsanıza sıkıysa. Hadi, sıkıyor mu?
Hakaret. Vazife başında başkomisere hakaret ediyor.
Yok etmedi başkomiserim, sen yanlış anladın.
Naci, Remzi, atın bu kadını içeri.
Bırakın beni. Yalan mı? Haksız mıyım? Bırak dedim ya, çek şeylerini.
Etme başkomiserim, yani fena bir şey demedi.
Bırak, bırak, bırak.
Vallahi sen yanlış anladın ya.
Ya iteklemesene be.
Sus, sus sen de atarım.
Çek, çek elini. Bırakın.
Tutamaz ki çenesini. Ya demedim mi? Yani demesem şimdi yandık çıra gibi.
Bırakın beni. Doğruyu söylemek suç mu? Zorbalık mı yaptığınız?
Allah. Annem. Nereden çıktı? Ne bileyim.
Tuh sizin adaletinize.
Yok öyle demedi sinirinden. Vallahi ne dediğini bilmiyor.
Anne ne oluyor ya?
Bir de utanmadan soruyor. Hayvan! Kaçma, kaçma, geberteceğim seni. Kemiklerini kıracağım. Senin de o it arkadaşının da. Utanmaz herifler, hırsızlar. Bir elime geçirim leşinizi sereceğim sizin, derinizi yüzeceğim.
Hanım etme, sus artık.
Sen de kapa çeneni, karışma bana.
Vay benim başıma gelenler yahu.